Arkadaşlar, bugün konumuz sınıf ve nesne değişkenleri. Sınıf ve de- nesne değişkenleri nelerdir? Bunlara bakacağız arkadaşlar birlikte. Şimdi buradaki tanımları birlikte okuyacağız. Daha sonra örnekler üzerinde devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar bunları hatta şöyle bir şey ekleyelim. Animasyon ekleyelim. Evet. Arkadaşlar, sınıf nesne değişkenleri. Java'da nesneye programlama kullandığımız için değişkenler kullanıldığı yere göre de farklı şekilde adlandırılırlar ve farklı şekilde davranışlar sergilerler. Şimdi bu değişkenlere bakacağız. Şimdi nesneye yönelik programlama konusuydu geçen hafta konumuz. Bununla ilgili örnekler yapmıştık. Nesneye yönelik programlamada ihtiyaca göre nesne oluştururuz ve her nesnenin kendine has özellikleri olur diyor. Bu şekilde her nesnenin kendine ait olan değişkenlerine arkadaşlar nesnenin kendine ait olan değişkenlerine nesne değişkenleri denir. Bir de her nesne için ortak olarak kullanılan değişkenler var. Bunlar da nesneden nesneye farklılık göstermezler. Bunlara da sınıf değişkenleri denir arkadaşlar. Şimdi sınıf ve nesne değişkeni kavramlarını geçen hafta anlatmıştık örneklerle. Onun için arkadaşlar geçen hafta konuya bak, baktığınızı varsayıyorum. Şimdi örnek üzerinde arkadaşlar biz bunu bir gösterelim size. Evet. Örnekte bir sınıf değişkeni tanımlayacağız ve bunu arkadaşlar nesnede kullanacağız. Sınıf değişkenlerini neyle tanımlayacağız? Statik anahtar kelimesiyle. Şimdi bunu örnek üzerinde gösterelim arkadaşlar size. Eclipse'imizi açalım. Evet. Buradan şu anda debug modda kalmışız. Debug moddan çıkmak için şuradaki düğmeye basalım bakalım. Geri gelebilecek miyiz? Evet.
Şimdi arkadaşlar örneklerimizi yine bir proje üzerine yapacağız. Projemizde şuradan oluşturalım. File, New, New dedikten sonra arkadaşlar Project diyoruz. Project dedikten sonra Java Project seçeneğini seçiyoruz. Next dedikten sonra arkadaşlar projemize bir isim vereceğiz. Project Name kısmında. Arkadaşlar ne yapalım? Nesne değişkenleri diyelim şöyle, değişkenleri. Evet, böyle bir proje klasörü oluşturuyorum arkadaşlar. Oluşturduğum proje klasörü üzerine arkadaşlar şimdi örneğimizi yapacağız. Sağ tuşla tıklıyorum, New Class diyorum. Ve değişkenler ismi altında bir class oluşturacağım arkadaşlar. Daha sonra bir de buraya bir ana metot ekleyeceğiz. Evet. Ana metodumuzu da otomatik olarak ekledik. Şimdi arkadaşlar bir sınıf değişkeni tanımlayacağız. Bunu nasıl tanımlıyoruz? Sınıf değişkeni tanımlama işlemini statik anahtar kelimesiyle yapıyoruz. Static integer değer diyorum. Değer diye bir değişken tanımladım. İçine de beş verisini yükledim arkadaşlar. İçine beş verisini yükledim. Daha sonra arkadaşlar bunu değişkenler sınıfından türetilen bir nesneye de kullanacağız arkadaşlar. Bunun için de bir sınıftan, değişkenler sınıfından bir nesne türetmek için şu şekilde yazıyoruz. Değişkenler işte ne diyelim? Nesne bir. Nesne bir, N bir şeklinde. Daha sonra arkadaşlar new değişkenler diyoruz. Bu şekilde arkadaşlar değişkenler sınıfından bir nesne ürettik. Şimdi yeni bir nesne daha oluşturacağım. Değişkenler nesne iki eşittir new değişkenler dedim. Yine ikinci bir nesne oluşturdum. Bir N bir nesnesi, bir de N iki nesnesi oluşturdum. Şimdi yukarıda oluşturduğumuz bizim aslında bir diğer tabirle arkadaşlar global değişken de diyebiliriz. Yukarıda oluşturduğumuz için. Public static void main'in içinde değil de, yani ana metodumuzun içinde değil de arkadaşlar hemen class değişkenler dedikten sonra oluşturduk ve statik anahtar kelimesini başına koyduk. Bu eğer statik anahtar kelimesini başına koyduysanız arkadaşlar bu açıklama olarak sınıf değişkeni oluyor.
Karşısına değişkenin türünü yazdık. Burada değişken dediğimiz şey ne? Şu arkadaşlar. Değer diye bir değişken ismi verdik. Veri tipi integer olsun dedik ve statik anahtar kelimesiyle bunu tanımladık. Ve bir sınıf değişkeni olduğunu bu şekilde anladık. İçine de beş verisini yükledik. beş değerini içine koyduk. Şimdi bunu ekrana yazdıralım. Sysout diyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki N bir nesnesini kullanarak bu değişkene erişmeye çalışacağım. Bunun için N bir nokta değer diyorum. N bir nokta değer dedim arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde arkadaşlar sysout diyorum. N iki nesnesini kullanarak bu arkadaşlar değişkene eriştim ve buraya yazdık bu şekilde. Ne yapmış olduk? Sınıf değişkenine nesneler vasıtasıyla erişmiş olduk. Yani bir nesnede kullandık. N bir nesnesinde kullandık ve N iki nesnesinde kullandık. Sonuç olarak ne üretecektir bize bu? Evet, ne üretir arkadaşlar? Evet, çalıştırıyorum. Evet, sonuç olarak beş dedi arkadaşımız. Evet, iki tane beş rakamını yazdı. Ne yaptık arkadaşlar? Burada değer adında bir değişken tanımladık ve iki tane de nesne tanımladık. Nesne değişkeni. Bu nesne değişkenlerinden, bu nesnelerden arkadaşlar buradaki değer değişkenine eriştik ve bunu ekrana yazdırdık. En basit arkadaşlar örneğimiz bu şekilde. Ve nesnelerin de arkadaşlar buradaki değişkeni kullanabildiğini görmüş olduk. Örneklerimizden bir tanesi bu. Şimdi diğer bir örneği size gösterelim.